Of. Oh. Cloud Rap. I'm beyond Cloud Rap type beat out. Free for Pro with Aurora. Senin gibi manyaklarımda mı sanki?
Oreo, Oreo,
Benden daha iyisi mi var sanki? Sanki. Yapacak bir şey yok önümde, hayatım bu kadar kötüyken. Ben ilerlesem de sürekli engeller gelir önüme. Ben ilerlesem de sürekli engeller gelir önüme. Kurtulacak mıyım acaba diye düşünürüm sürekli evde. Ama daha dışarı çıkamıyor bu çocuk. Kendi hayallerini gerçekleştirecek imkanları bile yok. Belki de sadece denemiyordur diye düşünebilirsin ama aslında her şey bu kadar basit değildir kesinlikle. Benim beynim depli. Benim beynim ADHD'li. Benim beynim ADHD'li. O yüzden o kadar kolay değil maalesef. Senden daha öte değilim. Senden daha ötedeyim belki ama sen beni geçiyorsun. Dikkat problemin bile yok. Ama ben de fazlasıyla var. Ben daha kötü haldeyim, kötü haldeyim. Bu sadece bir freestyle, bunu anlaman gerek. Bu halimle bile seni geçiyorsam umrunda olmamalı manyaklığım. Yazdığım sözlerin saçmalığı. Zaten freestyle'le seninle öndeyim. Anlaman gereken bir şey varsa bu da o. Anlaman gereken bir şey varsa bu da o.
Oreo, Oreo, Oreo.
Ağaçlar sallanır sürekli benim kafamdaki gibi. Ama senden daha ötede hiç kimse yok. Benden daha ötede biri mi var sanki? Hayatları çok daha rahat, hala da çalışmıyorlar. Bense çabalıyorum, çabalıyorum, beynim izin vermiyor. Hep geri planda kalıyor. Sosyal ortamda, derslerimde ve de yaşadığım projelerde, ilerletmek istediğim projelerde, hayatımda, hayatımda, hayatımda zorluklar. Sadece görünür beni korkutan o zorluklar, korkutan her şey benim içimde diye sanıyorsun ama evet, beynimin içinde hepsi. Beynimin içinde hep, beynimin içinde hepsi, hepsi.